Evet arkadaşlar, Champions maçlarımıza geçiyoruz. Ya bu bölümde biraz ağır olacaktır bağlantı çünkü promo gelecek. Road to the Final kartları geliyor. Güzel kartlar var. Orada bir Kimpembe var. Yani güzel bir promo olacak. Ben de paket açılışı yapacağım zaten bu promo ile alakalı. Hatta bu seksen bir seksen dokuz paketini falan da almayı düşünüyorum. Çünkü çoğu kart doksan altı rating. O yüzden bu arada Potun Ben Yedder de geldi. Onu da takıma katmayı düşünüyorum. Bakalım ya, bir şeyler yapacağız. Hadi artık. Ya rakipte bir şey yok ama şu baskı oynuyor ya, o beni acayip geriyor. Abi Mbappe biraz geç reaksiyon vermeye başladı. Karta bir şey oldu. Haydi Mbappe. Boş kale. Güzel. Çok önceden atmamız gerekiyordu. Çok önceden. <coughs> Hayır lan. <coughs> Yiyeceğim değil mi? Aa, ama abi yapmayın şunu ya. Daha ilk maç be oğlum. Daha oynayacağımız dokuz tane maç var abi ya. Yapma. Yapmayın yani. Mbappe'yi hiç beğenmemeye başladım. Babacım ne zaman? Mezara girince mi? Ne zaman ya? Ne zaman abi? Hareket de yapmıyor. Hiçbir şey algılamıyor. Ha bugün promo günü tamam da yani. Ne zaman atacağız? Arkadaş yok, o kıçına başına çarpacak ya, yok. Hadi Varan. Çözdün oğlum. <laughs> Ya yok yok. Yok ya, bir şey var ya, bilmiyorum. Oğlum siz bela mısınız ya? Abi şaka gibi penaltılara gittim şu adamla ya. Ya ilk maç ya. Yine bak kaşıntı tuttu, <laughs> yemin ediyorum kaşıntı tuttu ya. Şimdi gel de uğraş bununla.
Pakete atabilir mi ya? Sol gibi ama. Mbappe sen Mbappe bizi çok satıyor beyler. Vallahi Mbappe bizi çok satıyor ya. Yapma ya, adam ortaya atıyor. Hadi kurtaralım abi, hadi. Sol. Atalım bitsin hadi abi. Hadi müthiş penaltımız. Abi Walker'la da atılmaz ki anasını satayım ya. Aa, çıldıracağım. Abi. <laughs> Kafayı yersiniz ya, kafayı yersiniz. Oğlum ilk maç lan. Net ortaya vurdu bu arada. Hayır. Abi ya böyle ya. Ruben Dias çok kritik. Maça bak ya, maça bak ya. Hadi atalım Allah aşkına, Neymar'a dönsün şu lütfen, lütfen. Kante vuruyor abi, Kante vuruyor. <laughs> Nasıl dedi? Oğlum hadi. Oğlum hadi lütfen, lütfen. Sağ. Sağ hadi. Lütfen oğlum. Hadi. Kim geldi? Ya Varan geldi abi, dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu sefer sola atlamayacaksın. Bu sefer sola atlamayacaksın. Kaf bu kafayı yemiş, bu kafayı yemiş, bu kafayı yemiş. Kafayı yemiş bu. Bu kafayı yemiş.
Abi manyaklarla oynuyoruz. Yemin ediyorum manyaklarla oynuyoruz. Allah'ım şu penaltı atışlarını lütfen kazanayım. Lütfen. Lütfen. Orta. Abi Manyaklarla sola atlıyor. Manyak bu manyak. Yok ya yok. Böyle bir şey ben görmedim ya. Abi bu sefer Panenka deneyeceğim ya. Kaleciyle Panenka denemezsem ben rahat etmem ya. Yani ben artık bu oyun hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten FIFA tarihinin en kötü oyunu. Gerçekten. Başka bir şey demeye gerek yok. Çok net, yine çok net kaçırdık ama artık vallahi benlik değil ya. Ya ben ne yapayım abi? Vuruyorum olmuyor yani. Kalenin dibinden adam çıkarıyor. Adamın attığı gol hapşurdu, hapşururken gol yedim ve yenildim ya. <laughs> Daha daha ne olabilir ki? Güzel. Mbappe bu maçta oynuyor. Bayağı boşluk veriyor rakibimiz. Messi. Yani. Bakın mesela iki oldu. Yani. Ne olduğunuzu hiç anlayamazsın. Adam stoperle gelir bak. Stoperle attı adama golü. <laughs> Ya bir ya iki maç oldu ya. Bak iki maç oldu ama çıldırmanız için her şey müsait şu anda. Her türlü ortam yaratıldı. Rezillik ya. Bak bak. Bak. Mbappe gerçekten çok yormaya başladın ya. Çok yormaya başladın ya. Ne varsa Neymar'da var. Aa, Kante gitti lan. <laughs> Ya abi bak ben bunu inanmam işte bak. Adamın stoperi bana geldi nasıl gol attı, Kante mi atamıyor onu ya? Al sana momentum işte, al canlı canlı momentum. Adamın stoperi nasıl atıyor? Benim Kante'm de atsın o zaman. Atmaz tabii. Niye? Çünkü momentum adamdan yana. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım. Puskas, Neymar, Guendouzi, Ginola, Insigne, Barella. Takımı iyi.
Bu benim hatam. Orada Walker'ı seçmek istemedim ama onu verdi. Onu seçince de kademe hatası yaptık. Ya bu Mbappe gerçekten beni çıldırtacak, az kaldı. At bunu. Ya oğlum. Bu da benim hatam. Ya orada kaptık topu ama Kante'de kaldı. Kante'de hata yaptı. Ya daha doğrusu alamadı galiba. Hata da yapmadı. Ya bas abi, algılamıyor ki. Algılamıyor ya, yazık. Algılamıyor. Pası algılamıyor. Adam yemin ediyorum bizden çok kötü. Güzel güzel, devam hadi. Yeneceğiz bu maçı, yeneceğiz. Başka yolu yok. Ha ya çıldıracağım, çıldıracağım ya. Beyler bu oyuna bir şey olmuş. Bu oyun iğrenç bir oyun olmuş. Ben söyleyeyim abi. Bu oyun gerçekten iğrenç bir oyun olmuş. Kaleciyi çekti. Kaleciyi çekti. Aç kaleyi. <laughs> Ya. Açtı yine, açtı yine, atamadım. Sonunda sağ ol ya. Vallahi sağ ol ya. Bu adamın iki sıkımlık canı var. Şu yani ne hale getirdi bizi ya. Bu kadar işte, bu kadar. Ama niye biliyor musunuz? Baskı açtım çünkü. Baskı açmasam yok abi. İstediğin kadar üstün oyna. Oyunun istediği gibi oynamak zorundasın. Şuna bak, yani oynadığımız adam bu beyler. Hani bizi ne hale getirdi falan diyorum da aslında oyun bizi ne hale getirdi. Kapatmayacağım abi baskıyı. İstediği kadar arkası boşluk versin. Zaten bir şey yapamıyor ki adam. Oyun niye takılıyor? Oyun niye takılıyor?
Ah bu kadar. Bu kadar işte. Bu oyun bu kadar. Devam edeceğim. Baskıyı falan hiç kapatmayacağım. Ah. Oyunun istediği gibi oynadık. Adamı ben dört iki yeniliyorken bile eziyorduk zaten ama yok abi, oyun izin vermiyor. Hemen bir baskı açtım. Ultra hata aldım. Gördüğünüz gibi. dört gol birden. Oyunun özeti bu. Oyunun istediği gibi oynamak zorundayız maalesef. Adam da maçın başından beri zaten baskı oynuyordu. O baskı açınca gerçekten oyuncular bir boostlanıyor. Toplar önünde kalıyor. Alamıyorlar. Benim oyuncular alamıyor. Böyle şeyler oluyor, ben biliyorum. Ya inanıyorum öyle şeyler var. Şuraya bak. Adamın beş şutu var. iki nokta bir gol beklentisi var. dört golü var. Benim on üç şutum var. yedi nokta üç gol beklentisi, altı gol. O da baskıyı açtıktan sonra ha. Yani dördü çık. dokuz şutum varken iki golüm vardı benim ya. Yani dediğim gibi abi, oyunun istediği gibi oynamak zorundayız. Bu adamla mesela herhangi biriniz ya, sadece ben de değil, yüz maç yapın yüzünde kazanırsınız. Bu öyle bir adam. Ya bu e, Rivals'ta böyle yedinci sekizinci ligde olan bir adam yani. Ama işte baskıyla oyunun e, gerektirdiği şekilde oynadıkça size üstünlük kurabiliyor. Ya daha doğrusu oyun adamın yanında oluyor. Haydi bakalım, rakibimiz geldi. Zidane'ı yapmış olabilir, çıkartmış olabilir. David var abi. David var. Bu rakip de baskı oynuyor. Bu da baskı oynuyor. Bu ba <laughs> Oo, başladık ama yani şimdiden. Bu baskının acilen nerflenmesi lazım ya. Çok güçlü. Ve adamlar bunu görüyor ve ilgilenmiyor. Orası ayrı bir rezillik. Mbappe sen, senin var ya, ben çok az kaldı ya sana vallahi. Sana çok az kaldı yani. İyi oynadı. İyi oynadı. Hayret, hayret. Aa attı lan. Karşı karşıya attı ilk defa. Oha, o nasıl boşluk ya? Abi ya dön al yani, solaksın Messi. Ben ben mi sana söyleyeyim kardeşim? Kulağına mı fısıldayım solunla vur diye ya? Ya pozisyonu da sola doğru eğik yani, nasıl sağınla vurabiliyorsun abi ya? Ya yok yok, o kontrol edecek. O kontrol edecek. O inandı o.
Oy Foden. Lan o nasıl gol? Ben defans girdi sandım araya. Tebrik ediyorum. Allah'ım bak. Görü bak. Asıl sorunu bu abi FIFA'nın. FIFA'nın asıl sorunu bu işte. Bunu ya, kim tasarladıysa o geri zekalı kimse yapay zekalı oyuna koyacağım diye yapmış ama kendinde yok o malın. Beyinsiz ya. Ya bu gerçekten pas sistemini yapan kimse harbi beyinsiz beyler. Atıp bitirelim yoksa rakip de baskı açtı. Yani kız gibi vuruyorsun. Gerçekten iki bölüm önce sana vitaminsiz demiştim ya. Harbiden haklıyım ya. Oyunda takılıyor. Çok güzel. Tam zamanı. Tam zamanı zaten aynen. Çok güzel pas. Çok güzel. Takıl takıl. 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 Ben de sana takılacağım en sonunda. Yani yine klasik maçlardan biri. Yani şu skora bakarsan yine rakip e, şanslı. Bakar mısın abi? Yani iki nokta yedi gol beklentisi var. bir golü var. Benim altı gol beklentim var. iki golüm var anasını satayım. Evet, rakip hazır ve bu kadro bana biraz sıkıntı gibi geldi. Yanlış adamda kaldık. Bir de çarpıya bastım. Kareye de basmadım. Yani sağ ol, sağ ol. Ama yani ilkini kaçırmamız yine harikaydı. Hayır, hayır, hayır. Varan, hadi, hadi, hadi. Haydi Mbappe. Mbappe, Mbappe. Yok öyle baskıyla gol atmak, yok. Rakibimizi bulduk. Eto, Veron. Oo, Totti C R yedi. Haydi bakalım. Çok sakin, güzel.
Oo, Mbappe oynamaya başladı. Harika, harika. Adam zorla gol attı ya. Çıkacaktı, gol attı adam. Kaleciyi açtı. Ronaldo. Aradık bile. Ya sen tam bir... Bunlar var ya bunlar. Abi son atak. Tecatito! yetmişte bitmesi gereken maçı şimdi bitiriyoruz ya. Bana yazar abi bu maç, bana yazar ya. En az iki üç tane üçe bir yakalamıştık. Saçma sapan şeyler denedim. Haydi bakalım. Rakip geldi. Bu ne abi? C U F C. Oraya bir Totti Ronaldo yakışırdı ama. Abi bu Mbappe yani kritik maçlarda ve sıfır sıfırlarda çok kötü ya. Çok kötü yani, maç üç sıfır dört sıfır olsun. Orta sahadan vur atar ama yok abi yani kritik anların adamı değil ya. Daha ben sıfır sıfır iken Mbappe ile ilk şutumun gol olduğunu hatırlamıyorum.
Ya abi hadi ama Neymar'la neler yapacağım daha ya. Haydi Messi. Hadi oğlum. Aferin be, aferin be. Kaleciyi açabilir. Ya <laughs> abi çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Hadi diye bir. Güzel. Evet arkadaşlar, bir maç daha yapıp bırakacağım. Ya biraz boğazım falan kötü. Birkaç gündür rahatsızım. Böyle hafif üşüme var. Biraz da boğazlarım şiş. Zaten burnum da dolu. O yüzden son maç olsun. Geri kalan maçları oynarız. Zaten yedi. Bu sekizinci maç. Haydi bakalım, rakip starta bastı ve biz bunu nasıl yeneceğiz lan? Biz bunu nasıl yeneceğiz abi? Yavaş at. Messi ve Messi. Güzel. Orada o hata yapılmaz ki. Hep yani gollerimiz hep şöyle nedenlerden dolayı geliyoruz zaten. Bu bölümde onun dışında savunmamız iyiydi. Babacım ne zaman olacak? Gerçekten ne zaman olacak ya? Ama ben bu pas hatalarının çoğunun baskıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bence Kante'lik bir şey değil ya. Yani adam baskıyla önde çok kişi. Ya bizde de Kante ile çıkınca illa pas hatası oluyor. Şu adam oyun mu oynuyor şimdi? Ya baba bunun oynadığı oyun mu abi? Bunun oynadığı oyun değil ki. Ne kendi defans yapıyor ne kendi atak yapıyor. Açmış baskıyı sonuna kadar. Açmış takım presini orada. Zaten oyuncular kendi kendine atak yapıyor. Topu kapıyor, atak yapıyor. Ha, onun yaptığı bu işte. Ah, onu da savunuyoruz zaten. Baksana savunma da yok adamda.
Şuraya bak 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 görüyor musun şimdi bak. Orada o adam boş. O adam boş orada. Ben ona kime atacağım abi? Ona attığım anda üç kişi bastı anasını satayım ya. Ya baskının işte bu kadar güçlü olmaması gerekiyor. Baskı olmasın değil. Olsun ama bu kadar güçlü olmasın abi. Yani seviye farkını tamamen ortadan kaldırıyor ya şu baskı. Bak şu adam baskı olmasın var ya. Ben topu vermem buna. Vallahi vermem. Şu adam baskı olmasın top oynayamaz. Öyle alışmış çünkü. Ya maçın başından beri direkt baskı, baskıyla başladı. Direkt yani. Çok iyi, çok iyi. Haydi, haydi, haydi. Bak baskı işte. Şu olay tamamen baskı. Yani Kante'yi önceden seçip falan adamın önüne koymadı. Tamamen bilgisayar onun yerine savunuyor. Ay ya vur. Dokunu, ya dokunabiliyorsan vur. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Helal be Neres. Oha Neres'e bak, uzadı resmen. Neler oluyor? Neler oluyor? Yeme. Çok hızlı. Adamları çok hızlı abi. Arkaya çok iyi koşu yapıyorlar yani. Yapacak bir şey yok maalesef. Benim de hatam var. Yani biz kaçırdık. Adam attı yine yani. Ona döndü olay. Evet arkadaşlar altıya iki kapatıyoruz bu bölümü. Yani ilk baştaki mağlubiyet kötüydü ilk maçımızdaki ama bu son hadi yine neyse. Yine kaçırdık ama rakibimiz daha iyiydi. Yani atak olarak çok iyi değil ama defans olarak iyiydi. İyi savunuyordu. Ee, onun dışında on iki maçımız kaldı. Bakalım diğer bölümde o maçları da tamamlayacağız. Mbappe bu bölümde beni çok sinir etti ya. Mbappe yani bilmiyorum abi. Forvetlerim yetersiz gibi. Bana öyle geliyor yani. doksan altı maç yetmiş gol kırk bir asist. Maalesef forvetler biraz yetersiz kaldı. Bir Ben Yedder takviyesi olabilir.
Yani güzel olur aslında. Bu arada şey geldi mi? Promo geldi mi? Aynen, promo da gelmiş. Tamam, paket açılışında yaparız. E, güzel şeyler çıkartırız. Bunları zaten bir sonraki bölümde inceleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.